Sen ne edisin? He? Sen ne edisin bana tane tane say bakayım.
Dayı önce kumu eledik.
Dur. Dur. Kumu yıkadınız mı?
Dayı kumu niye yıkayalım?
Bu kumu nereden çekiler? Hı?
Kum ocağından.
Hı. Ya denizden çekilerse?
Çeksinler, kum kumdur.
Ula bir de duvar ustası olacaksın değil mi? Tuzlu kumdan yapacağın duvardan ne hayır gelecek? Geçilere mi yalatacaksın? Yıkın. Yıkın yaptığınızı. Kumu da güzelce yıkayın.
Emredersin dayı.
Sen beni sevmişsin.
Estağfurullah dayı.
Sevmişsin yani.
Yok dayı.
Cevherim, bak ne söyleyeyim. Beni sevmemiş.
Dayı seni sevmeyen ölsün.
Hadi arabalara. Sağ ol yeğenim.
Hoş geldin. Şemo yok mu?
Kuzenim Şemo sonra gelecek. Çocuklar, siz kapının önünde durun. Kimseyi içeri almayın. Gelen olursa beni haberdar edin.
Buyurun.
Eh, bir acı kahvenizi içerim.
Tabii.
Cevher, ne oluyor burada?
Dayı güvenliğe almışlar madeni.
Hele sor, kimmiş burayı güvenliğe alan?
Dayı Şemo'nun adamlarıymış.
Şemo? Hangi Şemo?
Örgütçü Şemo yok mu dayı?
Ha. Çağır gelsin elimi öpsün. Çocuk demek duymamış içeriden çıktığımı.
İçeride yeğeni varmış. Çağırdım geli dediler.
Ha.
Gidip bakayım mı dayı?
Şemo'nun yegeni bizim de yegenimiz sayılır. Kalk biz gidelim yanına, kalk. Selam aleyküm gençler. Nasılsınız, iyisiniz? İyisiniz, iyisiniz.
Elli defa söylüyorum gelen olursa haber verin diye. Hacı müsait değilim. Sonra gel.
E müsait nerede?
Ne müsaiti?
E sen demedin müsait değilim. Ben de diyeyim ki e müsait nerede?
Hacı, sakalından utan. Sana espri yakışıyor mu?
Senin gördüğün bu hacı çok şeytan taşlamıştır ha. Sen daha şeytan değilsin. Cin hiç değilsin ki beni çarpasın. Kalk lan oradan. Kalk.
Korumalar, korumalar!
Cevherim, hani sen taş madeni değildin. Bu cıva madeni çıktı baksana. Cıva gibi bu oğlanın her yanı oynuyor. Korumalar, korumalar. İş, ayakta dura dura belim ağrıdı vallahi.
Daşmaş getireyim dayı.
Yok yok, buna otururum.
Zaza dayı geçmiş olsun. Cevher bize çıktığını haber vermedi.
Öyle mi Cevher?
Dayı sen kimseye haber verme dedin ya.
Dayı yemin ediyorum burasının senin yerin olduğunu bilmiyordum. Bilsem hiç yeğenimi yollar mıydım?
Şemo, beni seviyor musun?
Seviyorum dayı.
Ben de seni seveyim. Nazar değmemesi için bu muhabbete bir kurban verek yeğenini.
Sana feda olsun dayı.
O kadar mı başan bela Şemo?
He vallah dayı bitirir beni ya.
Öz yeğenin mi bu cıva seni?
He öz.
Allah Allah. Allah Allah.
Bas bas dayı bas. Bas.
Cevherim civa neye yarıydı?
Dayı termometreye yarıyor. Ateş ölçüyor.
Ee, Şemo'nun ateşini ölçerik lazım olduğunda.
Ya dayı, neye lazım sen bas?
Çöz adamları Cevher, çöz. Şemo, burası benden izinsiz. Gaz mı patlatısın? He? He? He?